İnanç turizminde önemli bir yeri olan Aksaray, kültür turizminde de zengin bir mirasa sahiptir. İpek Yolu'nun önemli uğrak yerlerinden biri olan Aksaray, hanlarında ziyaretçilerine sunduğu imkanlarla bu toprakların ayrıcalığını yaşatmıştır. Anadolu'daki Selçuklu kervansaraylarının en büyüğü olan Sultanhanı, Köşk Mescit geleneğini ilk uygulayan hanlardan biri olup, Sultan birinci Alaaddin Keykubat zamanında inşa edilmiştir. Misafir kervanların can ve mal güvenliğinin en üst düzeyde sağlandığı Anadolu Selçuklu kervansaraylarında ilk sigorta sisteminin de uygulandığı görülmektedir. Aksaray-Nevşehir yolu üzerinde bulunan Ağzıkarahan, Öresin Han ve Alayhan kervansarayları da Aksaray'ın İpek Yolu üzerindeki diğer şaheserleridir. Ticaret kervanlarının yanı sıra sultanların askerleriyle konakladığı bir han olma özelliği de gösteren Alayhan, Selçuklu dönemi taş işçiliğini yansıtan önemli bir eserdir. Bu kervansarayın kapısında yer alan çift gövdeli tek başlı aslan figürü, Aksaray şehrinin logosu olarak kullanılmaktadır. Taş oyma sanatının ustaca kullanıldığı konakların hepsi tarihe ışık tutmaktadır. Şehrin merkezinde bulunan vilayet konağı, bu eserlerin en güzel örneklerinden biridir. Milletin azmi anlamına gelen Cumhuriyet'in ilk un fabrikalarından olan Azmi Milli Un Fabrikası, Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatıyla bin dokuz yüz yirmi dört yılında Aksaray'da kurulmuştur. bin dokuz yüz doksan yedi yılına kadar faaliyet gösteren fabrika, şimdilerde ise müze olarak ziyaretçilerini bekliyor.